Bidonlara domatesleri dikiyorum. Erken yetişmesi için böyle domatesleri bidonların altına saklıyoruz. Bidonumuz bu. Ağzı açık duracak. Altı kesilmiş. Geçen yıldan kesmiştim. Bunları böyle biber diktim. Burada domates sırası. Hepsine bidonu geçireceğim. Şurada bir tane domates daha dikeyim. Şimdi Bunlar da biber. Erkenden olacak. İnşallah. Soğuktan korumak için. Erzurum gibi. İki gün önce buraya kar yağdı. Burası da domates sırası. Şurada bir tane biber dikmişim. Buraya da bir ceviz ekmişim. Cevizim bitmiş. Sonra tarlalara dikeceğim. Görüşürüz. İyi günler. Çileklerim de çiçekte. Bunlar da dağ çileği. Dağdan söküp diktim. Patatesler. Elma ağacımız. Bu da fındık. Burada sera. Görüşürüz. İyi günler.